Bir Dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir tablo üzerinde belirtilen çok sayıda kriteri karşılayan satırların renklendirilmesini göstermek istiyorum. Bakınız, bir tablomuz var. Çeşitli ülkeler, tutarlar vesaire vesaire var. Şartlarında bu farklı farklı tarih olabilir. Bu şartlara uyanların işte renkli olmasını istiyorum. Bunu yapabilmek için birçok yöntem uygulayabiliriz. Ama ilk aklımıza gelen eğerli, ve'li bir cümleyi yazabilmek. Aslında buraya yazıp test edip ondan sonra da bunu koşullu biçimlendirme içine almak en uygun yöntem arkadaşlar. Eğer'i yazdım, if ve and ile yapacağız. V'yi yazdım. Tabi isterseniz hep böyle yazmak zorunda değiliz. Buradan hemen bir sihirbazımıza da gidebiliriz. Eğer var burada, yoksa buradan bulabilirsiniz eğerinizi. V'nizi de buradan hemen ekleyebilirsiniz. Ve and'i ve bunun içine yazabilirsiniz. Ne olacak? Efendim belirtiyoruz. Şuradaki mal cinsi, yalnız burada biliyorsunuz sütun taraflı sabitleme esaslı koşullu biçimlendirmede eşittir buradaki olacak. O zaten sabit. Artı efendim varış ülkesi denen şey F4'te yapıyorum sütun taraflı sabitleme. Buradaki olacak. Onu da F4 diyorum. Ve bu kadar. Başka koşulumuz varsa satış miktarı da yine sütun taraflı ve büyüktür. Buradaki hücre olacak. Evet. Sabitledim full. Ondan sonra tabii devamını da getirelim. Böyle ise doğru, değilse yanlış versin. Ondan sonra bu arada formüllerle yazacaklar da aynısını yazacaklar. Yani eğer ve bu şekilde gidiyor. Şu yanlışımız yanlış olmuş. Düzeltelim. Evet, zaten burada var arkadaşlar formül. Tamam, bunu aşağı doğru çekebilirsiniz. O problem değil ama bizim amacımız bunu alıp koşullu biçimlendirme içine direkt yazmak. Ctrl X'i alıyorum. Buradan çıkıyorum. Veri alanımı seçiyorum arkadaşlar ve doğrudan gidiyorum yeni kurala, o formülümü oraya yapıştırıyorum. Uygun bir renk ne olacaksa böylelikle tüm satır renklenecek. Ondan sonra açık yeşil de olabilir. Artık nasıl bir renk istiyorsanız bunu yapabilir. Koşulları sağlayan 40 rakamı yükseltelim. Hiç olmadığını görelim. Rakamı 5 diyelim. Daha çok olduğunu.